Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün Blade and Souls'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir değişik manzarayla karşınızdayım. Ee, çok güzel tasarlanmış oyunun haritası, içeriği çok çok güzel. Yaratıklar olsun, ee, dış dünya, açık dünya tasarımı harika bir şey arkadaşlar. Ee, bugünkü bölümde yeni karşılaştığım bir zindan olayını göstereceğim. Zindanın içerisinde kalp var. O kalbi aldığımızda ne işe yaradığını sizlere göstereceğim ve anlatacağım arkadaşlar. Ee, bu yeni yerde yeni yaratıklar var, var ve bayağı güçlü arkadaşlar. Ee, on dokuz level olduk. Son attığım videoda on altı leveldim. Ee, çok zor level kasılıyor arkadaşlar. Yayınlarda da artık Blade and Souls oynuyorum. Ee, zaman buldukça. Zaman bulmasam da çarşamba günleri sabah on birde yayınımız başlıyor. Öğlen üçe kadar, ikiye kadar Blade and Souls oynuyoruz arkadaşlar. Sizler de eşlik edebilirsiniz. Oynayan varsa ya da oynamak isteyen varsa indirip gelebilir, yani sorun yok. Ee, tek isteğim on dokuz level olmanız arkadaşlar. Aynı yerde kasılmamız lazım. Aksi takdirde hani geri gelip sizinle aynı yerde olmam benim için de kötü olur, sizin için de kötü olur. Çünkü bu oyunda kasma dediğimiz bir olay var mı tam olarak bilmiyorum. Şunları keseceğim ve zindana doğru gideceğiz. Fakat gitmeden önce yeni kazandığımız iki özellik var arkadaşlar. Onları dile getireceğim. Bir tanesi havada hızlı uçabilme. on altı levelde son çektiğim videoda sizlere göstermiş olduğum manzara bölümündeki haritada bir görev var arkadaşlar. Mavi görev. O görevi yaptığınızda bir tanesi havada hızlı uçabilme özelliği veriyor. Bir tanesi de suyun üstünde hızlı koşabilme özelliği veriyor arkadaşlar. Ee, ilk önce uçmayı göstereceğim. Shift'e basıyoruz abi. Space'te süzülüyoruz. W W yapıyoruz ve hızlı süzülüyor, uçuyor arkadaşlar. Daha hızlı gidiyor. Daha uzak mesafede ulaşabilirsiniz. Şimdi suyun üstündeyiz. Derin bir yere geleceğiz. E, derin bir yere gelmesek de Shift tuşuna bastığımızda arkadaşlar suyun üstünde böyle hızlı bir şekilde uçabiliyoruz. Bunlar skill olarak adlandırılmış oyunda. E, gördüğünüz gibi yani gayet de hızlı bir şekilde geldik. Şöyle abi güzel bir yere geçelim. Teleport olacağız. Bu görevi yapmak için arkadaşlar marketten e, özellikle suyun üzerinde koşabilmeniz için e, marketten bir item almanız gerekiyor. O itemi de sizlere göstereceğim. Eğer ki burada varsa hangi N P C'den alacağınızı. Ben biraz düşündüm, araştırdım. Ulan diyorum nerede bu item, nerede bu item? Yaratık kesiyorum, yok. En sonunda doğru okuduğumda, böyle dikkatli okuduğumda gördüm ki N P C'de satılıyormuş zaten o item. on iki mi kırk iki silver'a alıyorsunuz arkadaşlar.
Şu Grossy Market dediğimiz Grossy arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada bir tane anahtar olacak. Tabii şu an burada yok. Ee, o manzaralı haritada vardı arkadaşlar. Oradaki Grossy Market'e giriyorsunuz ve orada bir tane anahtar almanızı istiyor ve o anahtarı aldıktan sonra N P C'ye götürüyorsunuz ve size uçma özelliği veriyor arkadaşlar. Şöyle etrafımızda buz ve ateş topları döndürebiliyoruz arkadaşlar. Onları nasıl yapıyoruz? Yük biriktiriyorsunuz. Yük biriktirdikten sonra ancak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada biz de bu mağaraya bir ışınlanalım. Umarım doğru yere gidiyoruzdur. Çünkü iki üç tane mağara geçtik. Ee, bir önceki haritaya gideceğiz. İnşallah doğrudur. Ee, mağaralardaki o kalpler arkadaşlar size can tüpleri veriyor. İki tane can tüpü veriyor. Tek başınıza giriyorsunuz mağaralara. Tek başınıza girdiğinizde o can tüplerini aldıktan sonra ölseniz dahi bir daha hayata döndürüyor sizi ve mananız, canınız fullenerek hayatta kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi e, size pot vermiş gibi bir şey oluyor. İki kere kullanıyorsunuz. İki kere ölme hakkınız var. Ve o sayede giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bir parti bulabilirsek parti yapalım. Bulamazsak bakalım abi. Parti isteyen var mı? Bekleyeceğiz. Parti atalım. Burası zor. Ama dediğim gibi tek başınıza da girdiğinizde ki oldu. Ee, evet. Mini haritada görüyorsunuz arkadaşlar. Kalp sembolü var. O kalbe gittiğinizde F'ye bastığınızda size bir kutsama veriyor. O kutsama sol üstte can e, bölümünüzde, mana bölümünüzde kalp işareti var. E, sıfır slash iki yazıyor. İki tane yük biriktirebiliyorsunuz ve o sayede e, toplam iki kere, üç kere ölme hakkınız oluyor. E, bu da tabi boss keserken çok çok güzel oluyor. Fakat biz yanımızdaki arkadaşımızı göremiyoruz. Nedeni burası tek kişilik bir mağara arkadaşlar. Burada görevleri kendiniz yapmak zorundasınız. Burası bayağı bir zor. Seri seri yapmayın. Dinleye dinleye yapın arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Burada mananız bayağı çabuk bitecek. Bilginiz olsun. Buradaki yaratıkların hepsi dalıyor. Uzakçı yaratıklar var, yakıncı yaratıklar var ve on altı levelden sonra skill'lerimiz artık arkasındaki yaratıklara da vurmaya başladı.
Durum öyle olunca biraz artık mage sınıfı zorlanmaya başlıyor. İtemleriniz sağlam değilse de el çabukluğunuz yoksa e, bayağı bir zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Şu an pot içeceğiz. E, potumuzu içtikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle potumuzu içelim. Can kitini almamız için oraya gitmemiz lazım. Yaklaşmamız lazım oraya. Mesela böyle yük biriktiriyorsunuz arkadaşlar. En fazla üç tane top biriktirebiliyorsunuz. Ve sizin saldırılarınızı güçlendiriyor arkadaşlar bunlar. Buz kütlesi de biriktirebiliyorsunuz. Yani yaratıkların bile kendini koruma özelliği olduğu için cidden zorluyor. Yani bu oyunda yapay zeka da bayağı biraz üstün. Diğer M M O R P G'lere benzemiyor. Her ne kadar kolay da görünse bakmayın, bizim itemlerimiz şu an güzel de ondan dolayı arkadaşlar böyle rahat ilerliyoruz. Bu arada yeni bir kostüm geldi. Onu giydik. E, yeni kostümün yanında yeni özellikler geldi. Yeni itemler görüyoruz yaratıkların içinden. Onları dile getireceğim. Fakat şu, e, can şeylerini alalım. Tıkladık F'ye. Bir yük verdi. Bir daha tıkladık. İki yük verdi arkadaşlar. Ve bu sayede ölseniz dahi, e, mananız fullenecek. Canınız fullenecek. Yeniden sizi doğurtacak. Bir on saniye saldırmama özelliği var. E, o sırada yaratığın tabii canı dolabiliyor. Ama mesela yaratık orada çok güçlü bir boss. E, ona canımızı doldurarak gireceğiz. Allah seni top etsin diyerekten. Yani ölsek de şu an bir şey değil. Benim görevim burada değil zaten. Ya en fazla yaratığı belli bir alana kadar çekebiliyorsunuz. Ee, o can şeyine geldi mi zaten ki kalktı gördüğünüz gibi boss'la savaşırken o can şeyi kalkıyor arkadaşlar. Hop, burada mesela bir de aslında ölüp canımızı doldurtabiliriz. Güzel olur. Öldürsün abi. Hiç vurmayacağım. Sizlere göstermiş olacağım. Gördüğünüz gibi doğduk yeniden ve canımız fullendi. Normalde mana da fulleniyordu ama nedense fullenmedi. Sorun yok. Bir daha gidip buradan yük alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane bir kere ölmüştük ve tekrar gittik ikinci yükümüzü aldık.
Bu yaratık size saldırıyor arkadaşlar. Aşırı derecede uçma kaçma bütün skill'leri var. Dikkat etmeniz lazım. Zorluyor. Bir de mananız bitiyor. Yani yaratığa yaklaşmanız da iyi oluyor aslında. Bir yandan da kötü oluyor. Yani bu yaratıkla savaşırken biraz sakin olacaksınız abi. Şöyle aslında bütün skill'lerinizi atacaksınız açıkçası. Onu yakacaksınız abi. Yapacak bir şey yok. Onu eriteceksiniz. Ölseniz dahi dalın abi. Gördüğünüz gibi boss bayağı güçlü bir boss. Dediğim gibi artık bazı görevler e, zindanlarda tek başınız girmeniz gerekiyor. Öldük. Bir daha girdik. Hadi saldır. Hadi. Az kaldı. Hadi abi, hadi abi. Bir kere daha ölme hakkımız var da. Ölmek istemiyorum ki öleceğiz yani. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oh, çok güzel. Çok çok güzel. Ve bir sürü item aldık arkadaşlar. Yeni itemler çıktı. Şöyle. Bu arada içeriye misafir giriyor. Misafir var arkadaşlar. Ondan dolayı <laughs> biraz önce böyle değişik hareketler yapmış olabilirim. Yanlış anlamayın, size yapmadım. Her neyse arkadaşlar. E, bu olayı gösterdikten sonra itemlerin özelliklerini göstereceğim. E, normal itemler var. Epic itemler var. Mor renkte olanlar epic item arkadaşlar. Özel itemler oluyor. Gördüğünüz gibi yüzük çıkarttık. Kolye çıkarttık. Ben bunları geliştirmeye başladım yavaş yavaş. Bunları mesela varsa e, envanterimizde. Mesela bendeki kolye epic arkadaşlar. Özel item. E, yaratıktan düşen item de normal e, itemin bir üstü.
Onu mesela bu iteme bağlayacağım. Şöyle artı basma özelliği gibi bir şey yapacağız. Daha önce de göstermiştim. Evet, yüzde yetmiş bir oldu. İkinci levele az kaldı. Bize özellikler veriyor arkadaşlar bunlar. Ee, tabii şöyle bir özellik var. Ee, kolyeye kolye itemleri lazım. Yüzüğe de yüzük itemleri lazım. Silaha da silah itemleri. Zırha da zırh itemleri arkadaşlar. Gidip de hani kolyeye ve silah koyarak falan öyle olmuyor maalesef. O yüzden biraz zor kasılıyor bu itemler. Level olsun, işte seviyesi olsun. Ee, onlara dikkat etmeniz lazım. Fakat bunları koyabiliyor muyuz? Yok, koyamıyoruz. Başka kolyemiz var mı? Var. Depomuzda var arkadaşlar. Mesela yüzük. Yüzüğü de göstereyim. Şurada bir yüzük daha çıkmış. Bizdeki gene epic. E, normal normalin bir üstünü koyuyoruz arkadaşlar. Ve yüzde yirmi sekizden bakalım kaç olacak. yüzde kırk oldu. kırk iki oldu. Bu level atladığında ekstra bize işte critical damage arttıracak altı fazla. Normal e, yüzde dört daha arttıracak critical ortalamamızı falan. Bunları dikkat edin arkadaşlar. İtem kasarken özellikle de epic item olmasına dikkat edin. E, gelip de normal iteme artı basamıyorsunuz zaten. E, şöyle epic olması lazım. Level kasabilme ihtimalini zaten gösteriyor. Öyle bir kolaylık var. Diyor ki bu epic armor ya da işte silah, gel buna bas diyor hani açıkçası. Başka size göstereceğim. Bugünlük Blade and Soul'da yok arkadaşlar. Oyun çok güzel. Dediğim gibi çarşamba günleri Blade and Soul oynuyoruz arkadaşlar. on birde yayınım, yayınımız başlıyor. Ve ikiye üçe kadar Blade and Soul, e, Blade and Soul oynuyoruz yayında. Buyurun çıkın gelin, beraber oynayabiliriz. Ya da eşlik edebilirsiniz. Muhabbet ederiz arkadaşlar. Ya da merak ettiğiniz konular varsa benle birlikte Blade and Soul serisini e, yayından takip edebilirsiniz. Ara ara böyle videolar atacağım. Dediğim gibi yayından da oynuyoruz zaten. Buyurun çıkın gelin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler.